İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre kolay yoldan haksız kazanç elde edenlere yönelik Emniyet Genel Mücadele, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ekiplerince çalışma başlatıldı. dokuz ay süren çalışma sonunda yirmi sekiz ilde Sosyal Güvenlik Kurumu'nu milyonlarca T L zarara uğratan yirmi örgütlü yapı ve üç yüz seksen altı şüpheli tespit edildi. dokuz ay süren çalışma sonunda yirmi sekiz ilde Sosyal Güvenlik Kurumu'nu milyonlarca T L zarara uğratan yirmi örgütlü yapı ve üç yüz seksen altı şüpheli tespit edildi. Şüphelilerin sahte engelli raporu, usulsüz reçete, sahte P C R testi ve usulsüz sigorta primi düzenledikleri, bazılarının da kendilerini kamu görevlisi olarak tanıtarak telefon dolandırıcılığı, yüksek kar vaadiyle saadet zinciri, dini duyguları istismar ederek falcılık ve medyumluk yaptıkları belirlendi. Hazine arazilerinin gayrimenkullerin satışlarında usulsüzlük yaptığı da saptanan şüphelilerin avantajlı esnaf kredisi sağlanacağını vaat ederek naylon fatura, usulsüz belge, usulsüz akaryakıt alımı, satımı ve ihalede usulsüzlük yaptıkları ve dublör kullanarak sınavlara başkasını soktukları belirlendi.